Merhaba arkadaşlar, bugün size Apple'dan aldığım orijinal adaptörü tanıtmak istiyorum. Piyasada yerli ve sahte ürünler çok mevcut. Bu da sizin telefonunuza zarar verebilir. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken hususlar var adaptör alırken. Bunlardan birkaç tane bildiğim kadarıyla size göstermek istiyorum. Ona göre bence benim görüş açım orijinal her zaman daha iyi. Çünkü telefonun pil ömrünün daha uzun tutmasını sağlar ve ısınmasını, herhangi bir zarar görmesini önler. Öncelikle adaptörün kutusundaki şu bandaj olması gerekiyor. Arka yüzünde şu şekilde bir bandajı vardır. Bu bandajı söktüm ben. İkincisi, kutuyu zaten ilk aldığınız zaman sahte ürünlerde de kutuyu açtığınızda iade almıyorlar. İkincisi şurada kod var. Bu kodun olması. Üçüncüsü şu tamamen dümdüz şekilde yapıştırması, gri hafif şeklinde olması gerekiyor. Yanda da aynı şekilde dümdüz şekilde yapıştırılmış. Hiçbir aksatma yok ve aynı şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde yazı var. İkinci husus dikkat edilmesi gerekirken kutuyu açtıktan sonra şurada görmüş olduğunuz Apple INC diye bir yazı ikazı var. Gri rengindedir, hafif. Bu bir orijinalliğini sağlar. Harici olarak bir tane de ufak bandı vardır. Bu bunların üzerine bağlıdır. Orijinal adaptörün üzerinde iki tane şu köşede görmüş olduğunuz, pardon 4 tane logo vardır. Bu da orijinalin olduğunu belirtir. Zaten renginden de anlayabilirsiniz. Son olarak dikkat edilmesi gereken adaptörün fiş bağlanan yeri hafiften yamuktur. Dikkat ederseniz yamukluğu görebilirsiniz. Son olarak Türk ürünleri, yani yerli Apple ürünlerinde güç adaptörü, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi diye başlık atılır. Bunun içinde de aynı şekilde sayfaları açtığınız takdirde bu şekilde garanti belgesi Apple teknoloji diye kaşesi vardır. Bunlara dikkat ederseniz orijinal adaptörünüzü almış olursunuz. Etmezseniz de telefonunuz ilerleyen zamanda sahte üründen zararı görebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.